Bugün de sizlerle aşure yaptım, onu paylaşıyorum. Buyurun yapılışına hep birlikte geçelim.
Herkese merhaba sevgili izleyicilerim. Videoma, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün ne yapıyorum? Bugün de aşure yapacağım. Aşureyi zamanında yapamamıştım. Ama şimdi yapacağım. Sevgili kardeşlerim, aşureyi ben nasıl yapıyorum? Püf noktalarıyla sizlerle onu paylaşacağım. Şimdi aşuremizi akşamdan ben soğuk suya ısladım. Şimdi yarmalarımın sarı suyu çıkıncaya kadar her ikisini de defalarca yıkadım. Yarmamızın güzelliğine bakar mısınız? Arkadaşlar bu yarma Osmancık'ın yarması. Çorum Osmancık'tan geliyor. Bu yarma bütün yarmalardan farklı bir yarma. Çorbası da çok güzel oluyor. Aşuresi de çok güzel oluyor. Yolunuz düşerse almanızı tavsiye ederim. Evet, şimdi ocağıma alıyorum yarmamızı.
Yarmamız çok güzel pişti. İyice de özleşti. Şimdi biraz üzerine kaynar su ekleyeceğim. Tabi sürekli ocakta sıcak suyumuz bulunsun. Nişastalı bir ürün olduğu için suyunu çekebilir. Aşama aşama aşuremi sizlerle paylaşıyorum. Sizlere şöyle malzemelerimizi gösteriyorum. 1 kilo yarma için 1 kilodan yapacağım. Çok oldu çünkü aşurem sevgili izleyicilerim 1,5 kilo demiştim ama haşladığım yarma. Ben 1 kilosundan yapacağım. 1 kilo için kullandığım malzemeler şurada 400 gram fındık var. 300 gram kayısı, 300 gram incir, 300 gram da sarı üzüm. Üzümler biraz uzun olduğu için ben bunları doğramayı düşünüyorum. İçerisinde çok iri olmasın kullandığım malzemeler. Hatta bunları da küçük küçük doğruyorum ben incirini, kayısısını. Tüketmesi daha güzel oluyor. Şimdi incirimi, cevizimi doğrayıp biraz sıcak sudan geçireceğim. Yani sıcak suda bekleteceğim. Şimdi kayısılarımı şöyle önce diliyorum. Şu şekilde küçük küçük doğruyorum. Şimdi kayısılarımın hepsini de aynı şekilde doğradım. Üzerine şöyle kaynar su çekiyorum. 10-15 dakika kaynar suda beklesin. Şimdi az sonra incirlerimi doğruyorum. Canımız da istedi. Kızlarla birlikte dedim hadi gelin bugün aşure yapalım. Şimdi incirlerimi de küp küp aynı şekilde doğrayacağım. Bu aşuremin malzemeleri sevgili izleyicilerim, benim oğlumun kuru yemiş iş yeri var Ankara'da. Ankara'da olan arkadaşlar Belki ayağınız düşmüştür, yolunuz düşmüştür, görmüşsün komşu kuru yemiş diye. Bu malzemeleri oradan kendi ellerimle seçerek aldım. Şubeleri var arkadaşlar. Ostim'de var, Turan Güneş'te var, Çay Yolu'nda var, Çukurambar'da var. 4 tane şubesi var. Eğer yolunuz düşerse bir göz atabilirsiniz. Buradan da oğlumun reklamını mı yapmış oldum? Ama gerçekten çok kaliteli malları var. Bunları da yine dediğim gibi ben büyük doğramıyorum. Küçük, küp küp bu şekilde hepsini de doğrayacağım. Şimdi kurusu 1,5 su bardağı olan nohudumu ekliyorum. Nohut elimde var. Yeterli gelmezse biraz daha ekleme yaparım. Açıklama kısmına da bütün malzemeleri sizlere söylerim, yazarım.
Şimdi arkadaşlar.
Kurusu 1,5 su bardağı olan 200 milimlik su bardağıyla fasulyesini ekliyorum. Sırasıyla aşama aşama aralıklarla da sürekli karıştırıyoruz. Çünkü dibine çabuk tutabilir.
Şimdi
300 gram kayısısını ekliyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Tenceremde dar gelecek. 300 gram yine kaynar suda beklettiğim üzümünü ekliyorum. Bir 5-6 dakikada bunlarla kaynatacağım. Şimdi de incirini ekliyorum. Şöyle 5-6 dakika yine kaynatıyorum. Şimdi 3 su bardağı da şekerini ekliyorum. Tabii şekerini kontrollü bir şekilde ekliyoruz. En son fındığını ekleyeceğim. Şimdi şöyle bir çimdik de tuz atıyoruz. Şöyle bir karıştırıyorum. Aşuremizin rengini, kıvamını görüyorsunuz. Şimdi son olarak da sevgili izleyicilerim şöyle 400 gram fındığımdan biraz ekliyorum. Yine şöyle bir karıştırıyorum. Ocağım elektrikli olduğu, ocak olduğu için tencere direkt temas ediyor. Hemen dibine tutuyor. Onun için karıştırmam gerekiyor aralıklarla. Yer fıstığımız yoktu sevgili arkadaşlarım. O eksik. Onu da şimdi kızımı aradım. Gelirken getirirse belki biraz da yer fıstığı ekleyebilirim. Evet, yer fıstığımız yok demiştim. Onu da kızım getirdi sevgili izleyicilerim. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Onu da ekliyorum. Eksik olmasın. Bol malzemeli. Şöyle bir aşuremiz oldu.
Fazla gelenini de ayırdım. Onu da dondurucuya koyacağım. Yine canımız aşure istediğinde yaparız. Şimdi şöyle sunumunda sizlere bir tane gösterelim. Videomu kapatalım ondan sonra.
Sevgili arkadaşlarım, aşuremiz şimdi servis aşamasına geldi. Gördüğünüz gibi yarmalarımızın güzelliğini, malzemelerini, bol malzemeli. Şimdi şöyle kaselerimi alıyorum. Komşularıma dağıtacağım.
Evet değerli arkadaşlarım, şimdi süsleme aşamasına geçiyorum. Ben bu şekilde süslüyorum. Siz istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Karışık. Şöyle biraz Antep fıstığı. Tabi Antepli olunca Antep fıstığıyla süslemesek olmaz değil mi? Evet sevgili arkadaşlarım, bugün sizlerle aşure pişirdim. Püf noktalarıyla aşure nasıl pişirilir onu paylaştım. Umarım izlersiniz, beğeniler unutmazsanız sevinirim. Değerli arkadaşlar, videomu sonuna kadar izlerseniz de çok mutlu olurum. Beğeni yapmadan çıkan arkadaşlar lütfen beğeni yapmadan çıkmayalım.